Selam, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Hemen şans otomatına geliyorum. Kaç gündür şöyle becerikli çark diye bir şey var ya. Bana dediniz ki e, bu etkinlik kolay veriyormuş. Normalde böyle jetonlu etkinliklere çok fazla yüz vermem ama kolay çıktığı için e, şans vermek istedim. on artı bir çevirerek başlıyoruz. Bilmiyorum, on sekiz jetonumuz var. Atar atmaz. Ne kadar hızlı veriyor. Onluk attı. Bir de arabayı da attı bu arada. Tamam dedim. Kaç jeton vermiş? yirmi dokuz. üç yüz daha bastım. Ee, profil fotoğrafı verdi bu sefer. O kadar hızlı dönüyor ki. <laughs> Keşke hep böyle dönse. Bir kez daha basıyorum. dokuz yüz elmas gitti şu anda. Diğer profil fotoğrafını verdi. Ee, setlerden hiçbirini alamadık. Şimdi tam yüz jetonumuz oldu da acaba böyle hani setlerden birini de atar mı diye düşünüyorum. Bastım vallahi bir üç yüz daha. Belki de pişman olurum, bilmiyorum. Yine araba verdi. Arabadan kırk jeton geldi ama en azından o da bir şeydir. Yine çeviriyorum. Yani dokuz yüz, bin iki yüz, bin beş yüz elmas bastık şu anda. Ee, kaç verdin? yedi jeton kaldı arkadaşlar. Ee, iki yüz jeton olmasına. Onları da tek tek basacağım. iki tane verdi. Bir kez daha basalım. beş jetona ihtiyacımız var şu anda. Heh. beş jeton geldi. Kıyafetlerden birine tek atamadık valla. Bu arada bin beş yüz bin altı yüz elmasa yakın harcadık. O kadar da şey değilmiş bence. Ama iki tane set almış olduk, öyle düşünelim. Yani set başına sekiz yüz elmas. Yani ortalama <laughs> diyeceğim. Çok da iyi değilmiş açıkçası. Şöyle alıyorum öncelikle bu seti. Tamam diyorum. Ondan sonra şunu alıyoruz. Bu arada <laughs> bu set bana o kadar Dilan Polat vibe'ı veriyor ki. Böyle kıyafette dolar işareti, sonra elmas işareti falan var. Resmen ben vergi kaçırıyorum diyor. Ya bunu falan nasıl kombinleyeceğim inanın bilmiyorum. Pişman oldum gibi. Hemen kısacık bir kombin yapalım. Ee, bu arada aklıma şey geldi. Dilan Polat hapisten çıkınca diyordu ki <laughs> hapiste çok değişik bir kahve vardı biliyor musunuz? Böyle toz. Tozu bardağa koyuyorsunuz, üstüne su koyuyorsunuz ve kahve oluyor falan yapıyordu böyle geri zekalı. Yani böyle sanki parayla doğmuş gibi, anladınız mı? <laughs> Bu pijamanın üstünde de böyle dolar işaretleri <laughs> falan var ya. O yüzden çok o vibe aldım, bilmiyorum. Bir tek ayakkabıyı değiştireceğim bu arada. Yani pijamanın altına da ne giyilir bilmiyorum. Terlik giyilir zaten de. Bence şununla bayağı şık oldu. Yani kiminiz buna bu arada pijama değil diyebilir ama bana çok pijama gibi göründü. Evet, final kombinimiz bu şekilde oldu. Maça girelim bakalım neler yaşayacağız. Bu arada şimdi kıyafetimizde dolar işaretleri, ne bileyim e, elmas işaretleri falan var ya. Kaykayımı da <laughs> ona uygun yaptım. Şimdik bakalım bize hangi silahlar çıkacak. Alalım. X M sekiz. Şimdi arkadaşlar kill bulmak adına hemen peak tarafına doğru gidiyorum. Çatıya çıktı değil mi?
Ee, ben oraya dağılmayacağım şu anda. Arkamdan birisi sıktı, bir saniye. Ona bakalım bari. Merhabalar. Ee, bu neydi şimdi? Öldün mü? Goku. Okey. Ay. M bin on dört kullanıyor var ya. Yaklaşmamamız lazım. Ben de geberiyordum. <laughs> Sabit duruyordum çünkü bakarken. Kafa yeseydik nanay olurdu yani. Sana şuradan açık versek. Çok sıkıyor ya. S K S kullanıyor çünkü. Doğru düzgün açık da vermeyecek şimdi. Değil mi? Aa. Şurada mısın? Ee... Hayır işte ya. Of hayır ya. Heh.
Double kill.
Yani olan kafa vuruşu ne oluyor? Kafa atmış mıydık bu arada? <laughs> Dedim ama öylesine dedim yani. on dokuz kişi kalmış. Benim var ya liste falan almam lazım. Yoksa bu gidişle rakip bulamayacağız. Bir tane liste. Ee, ondan sonra cığıma ne alabiliriz? Şundan alabiliriz. Uzakta. Vallahi uzakta. Bir de evde mevdedir şimdi bu. Gıkı çıkmıyor arkadaşlar. Aa yok.
Triple kill.
O nasıl bir taramaydı ya. Şimdik. Şöyle bir kitimi basıyorum. Birisi var. Evde bu arada. Aa. Açık alabilir miyim? Ya yine aynı şey ya. Of. Ya yemin ederim bıktım ya. Abi ben bir düşürdüğüm rakibi tekrar düşürmek istemiyorum.
Quadra kill.
Okey. Şurada bir toparlanıyorum. Birisi daha gelmişti de. Dikkatim çok dağıldı. Her an her yerden karşımıza <laughs> çıkabilir. Neyse ya aman. Ben gidiyorum. Sol taraftan sol taraftan M on dört ile sıkıyor sanırım arkadaşlar. Şurada bir yerde. Ha, çok yaklaştık. Bilmiyorum nerede. Ha, burada tepemde. Tepemde. Hmm. Harika. Bunu salmamalıyız aslında, biliyor musunuz? Ya.
Dominating.
Okey. Güzel. Şey diyecektim, bir şey diyecektim. Ha. Tatsuya ile tam yukarı basacaktım. Merdiven de takılıyor nedense Tatsuya ile çıkınca, öyle garip saçma bir şey. Şunu alalım. Bir de R mermisi yerine S M G alabilir misin canım benim? Peak tarafına doğru bir çıkalım artık ya. Hmm, şimdik. sekiz kişi kalmış. Win alırsam yine beğenmeyeceğim ben <laughs> kill sayımı biliyorum. Adım gibi biliyorum. İyi olmayacak gibi hissediyorum. Aa, birisi var.
Unstoppable.
Hemen toparlanıyorum. Sende M P kırk vardı değil mi? Zırh dört bulmamız çok iyi oldu. Başka, başka da bir şeye ihtiyacım yok. Ama belki şunun içine bakabilirim. Belki kask koruyucu falan filan. Yok, tamam. E, tekrardan aracımı alıyorum o zaman. Şu kill sayısını arttırmamız lazım arkadaşlar. Ben düşük kill sayısı istemiyorum. Yani video olacaksa güzel olmalı. Bir tane liste alıyoruz o yüzden. Bir arkadaş var. Şimdi tekrardan aracı alacağım. Ondan sonra onun üstüne doğru süreceğim. Çatışmanın ortasına düşebiliriz. Her şey olabilir. Belli olmaz. Hemen burada bir yerde. Neredesin? Ya rampa kullandı. Okey okey. Peşindeyim. Şuna çarpmayaydım iyiydi ya. Kafaya ağız yedi bu arada. Şunu...
Rampage.
Ha, ucuz yırttık ha. Yakın dursaydı yanabilirdik. Biri sıkıyor sol taraftan Scar'la.
Killing spree.
Geçmişler olsun. K aldı iki kişi. Şimdi o iki kişiyi benim almam lazım ki on kill yapalım. O yüzden hemen arabama bindim. Yani ay çatışıyorlar, hayır. Çatışmayın, beni bekleyin. Ya öldürmüş ya. Bir de bir şey diyeceğim. Ben ne zaman kafa yedim? Abi mavi soluk yok mu? Hı. Aa. Hı. Yani dokuz oldu. Ay o kadar uğraş uğraş. Abi bak. Bak sekiz kill alıyorum bir maçta da ne oluyor biliyor musunuz? Bir dakika anlatacağım. Bir maçta da böyle sekiz on kill falan alıyorum, tamam mı? Ee, şey haritadaki rakip sayısı daha böyle yirmi falan. Ve ben böyle çok güzel killi maçlarda sürekli ölüyorum nedense ve çok sinir oluyorum. Yine aldığım maçlarda da bir türlü on olmuyor sayı ya. Çok ilginç ya. O yüzden bugün yine gereksiz uğraştık ve yani çok hiç heves almadım açıkçası maç atmaktan, maç videosu çekmekten. Vallahi videoyu silesim var o derece. Yemin ederim hiç hoşuma gitmedi. Neyse canım, bir videonun daha sonuna gelelim o zaman. Ee, gerçekten hoşuma giden e, maçlar atabildiğim videolar dileğiyle diyelim ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.